Herkese merhabalar. iki Ekim Perşembe. Güzel bir gün diliyorum. Güzel bir e, yeşil bir piyasa dileyelim. Tadından yenmeyen bir piyasa olsun. Beğeni ve desteklerinizi unutmayın. Yeşil olup kanalımıza destek. Sonrasında Telegram'ımızda bekleriz herkesi. E, ufakta bir de kampanyamız var. Aklınızda olsun. Evet, Bitcoin şu anda nötr. Ethereum bir nokta yirmi dokuz artıda. Ethereum özellikle bu son hacim gitgide bir ufaktan hacim artışlarına başladığını görüyoruz. Satışlar da geliyor. Olması gerektiği gibi. Birileri karını realize ediyorlar. S and P Futures endeksimiz an itibariyle sıfır nokta yirmi bir, Nasdaq'ta sıfır nokta yirmi altı artıdalar diyerek çok da lafı uzatmadan hemen yorumlarımıza şöyle bir geçelim. Ee, Bitcoin nötr dedik. Biliyorsunuz dün düzeltme grafiğimizi canlı yayındayken kaldırdık. Yani artık önümüzde iki tane ana yapımız var. Soldan majör yükselen grafiğimiz, İran-İsrail geriliminden sonra yükselen ikinci grafiğimiz ve yedi yüz seksen altının bizim için kıymetli olduğunu hepimiz biliyorduk. Fiyat tekrardan buraya kadar geldi. yedi yüz seksen altımıza kadar geldik. Bunun üstündeki her zaman bizim için e, A T H beklentisi içerisinde kalbimizin pıt pıt atacağı zaman demektir. Bunu baştan belirtelim. E, şöyle bir baktığımızda yedi yüz seksen altı temasımız, arkasından buranın retesti, üstündeyiz. Yani aşağıya sarkabilir, üstünde kalabilir. Yine bu bölgeyi koruyabiliriz. Dün yayında uzun uzun konuştuk yüzde on sekizin bizler için ne kadar kıymetli olduğunu. Takip edeceğiz. Üstünde kaldığımız her an yeni A T H. Zaten şurada biliyorsunuz bahsettiğimiz bir e, V formasyonumuz var. İkili dibimiz var. Hedefe giderse e, artık yeni A T H'lar sonrasını takip edeceğiz. Burada ilk önce bir kanal üst bandı, kanal orta bandının kırılması önümüzdeki beklentimiz içerisinde olan hedefler demek istiyorum. Hızlıca şöyle bir on iki saatlikten bakalım. Biliyorsunuz M A ellinin üstüne geçtikten sonra long altına short diye bakıyoruz hep. Arada bazen yılan sarmalımızda yapıyor. Artık burada e, düzeltmenin de iki yüz otuz altısını geçtiğimize göre müsaadenizle on iki saatlikteki grafikte de düzeltmeyi kaldırdım.
Ne kaldı? yedi yüz seksen altı yükselenimiz tam da on iki saatlik mum. Gece orada kapandık. Üstünde hala hareket ediyor. dört saatlikler arasında biraz fark var biliyorsunuz. Ve majör bir altı yüz on sekiz. Majör bir altı yüz on sekizin üzerinde tutunmak bizim için çok kıymetli. yüz on sekizi bize ortaya koyan, kıymetini ortaya getiren e, dizilim bundan kaynaklı. beş tane yerden yüz on sekizi bize teyit yapan çok büyük böyle formasyonlarımız vardı. O yüzden böyle fazlasıyla burayı önemsedik, burayı dile getirdik. Evet, e, bu durumda şöyle bir bakalım. Momentum ne durumda? Momentum bu yukarı doğru geldiğimiz hareketlerde on iki saat artık biraz fazla hızlı geldik ve biz fiyat olarak bu bölgeye yetişemedik. Yani geçmişte yaptığımız A T H seviyeleri gibi e, biraz fazla öne çıktık. Daha bizim şu seviyelerde olmamız lazımdı. Ya da fiyatın şöyle olması lazımdı. Ethereum'da da geçen gün söylediğimiz gibi ya fiyat arkadan hızlı yetişecek ya da burada birazcık yatay hareketlerle belki gazımızı almak isterler. Takip edeceğiz bakalım, ya da zorlarlar. Nereye kadar zorlayabilirler momentumu? İzleyip görmek lazım. Şöyle bir baktığınızda on iki saatlikte şu bölgeler geçmişlere konuştuğumuz gibi zirve, güzel yükselişler. O yüzden e, gözden kaçırmayalım. Biliyorsunuz momentum kıymetli. Evet, hızlıca hemen Ethereum'a geliyorum. bir yirmi üç artıdayız. E, dün küçük bir tane öyle yükselen çizmiştik biliyorsunuz. O öyle yandan duruyor. E, yükselen grafiklerimizden e, devam ediyoruz. Ne dedik? dört bin üç yüz elli seviyesi bizim için önemli. Devamında orayı açtıktan sonra dört bin beş yüz ellileri takip edeceğiz. Şu anda dört bin üç yüz ellinin üzerinde kapanışlar yapıyoruz. Kanal orta bandımızı kazandık. E, artık bundan sonra dört bin beş yüz elliye doğru asıl kazanmamız gereken, bizi A T H'lara götürecek olan yapıyı takip etmemiz gerekecek. Bundan sonraki gözümüz kulağımız orada olacak. Kanal orta bandının üstünde bulunduğumuz her süreçte kanal üst bandına doğru hareketler bizim için beklentidir. Bu da bizi A T H'e götürecek yapıları ifade ediyor. Her şeyi buradan yan taraftan bırakıyoruz. Hemen şöyle bir Ethereum E T F on iki saatliğimize gelelim. Burada dün biliyorsunuz M A elliye temasımız oldu. Devamında kırılım. Bu en son mumda da retestini yaptık. Kafayı yukarı attık. Şimdi burada nelerimiz var? Bir, geldiğimiz yer bir altı yüz on sekiz Majör yükselen kritik yerimiz. Devamında İran-İsrail muhabbeti sonrasında gelişen altı yüz on sekizimiz. Yani neden burada kritik yerde olduğumuzu anlayın. E, düşen fibini artık kaldırabilir miyiz? Tam da yedi yüz seksen altısı burasıymış. Hani fib yoğunluğumuzun e, ortaya geldiği bölge. Hadi şu yedi yüz seksen altıyı geçsin, ondan sonra kaldıralım burayı da. E, o şekilde sonrasında takip ederiz. Ondan sonrasını o şekilde takip edelim, değil mi? Şu yapıyı da kaldıralım. Yani burada şimdi bir sürü grafik var. Ana yapı, minör. Hadi bunu da kaldırdım ya. Boş verin. Kaldırın gitsin. İki tane yükselen grafiğimiz kalsın ekranda. Diğerlerinin e, testlerine ihtiyacımız yok. Yanlış bir şeyi kaldırmadık. Sonrasında işte hedef bu bölge. Bir seviyesi fantastik. Bunlar böyle denk geliyorlar. Kanalı da uzatacak olsak da böyle yakın süreçte bu kadar hızlı gelir miyiz oraya bilmiyorum ama momentum fena değil. Biraz fiyatın arkadan yetişmesi lazım momentuma. Biraz geride kaldı. Evet, hızlıca hemen şirketlere geçiyorum. Şirketlerle devam edelim. Litecoin iki nokta elli artıda. Güzel ya. Bak şimdi ne güzel olmuş. İlk önce üst bandı kırdık. Alt band temas. Bir sonraki mum kapanışı yukarıya attık. Majör bire kadar geri çekilmiş. Retestini yaptı. Fazla geri gelmesin ama. Yani on bir mumun da geri gelmesin. Burayı korusunlar. O pozitifliklerini elden bırakmasınlar. Ee, bir daha buralara herhalde gelmesini düşünmeyiz. Şunu şöyle kıralım, kaldıralım. Alt destek belki test mest yapar. Dursun orada. Majör bir ve üstü artık önümüzde hedef noktalarımız. Takipteyiz. Güzel yürüyor. Umarım daha da hızlı hareket eder. Ada e, artı birde an itibariyle e, artık yükselen sıfır beş bölgesine kadar fitilimizi attık. sıfır beş sonrasını hep birlikte izleyeceğiz. altı yüz on sekiz yedi yüz seksen altı diye takipteyiz. yedi yüz seksen altı biliyorsunuz kritik, bir türlü bu bölgenin üstünde sağlıklı bir şekilde kalamadık. Artık yedi yüz seksen altı üstündeki hareketleri yapacağımız alanları bekliyoruz. Tabii bir de bu arada şurada bir sıfır üç yüz seksen iki düzeltmemiz var. sıfır beşin üstüne geçtik. Sol artı bir yirmi an itibariyle güzel, keyifli. Majör bir yükselen grafiğin üstündeyiz. Artık gözümüzü kanal üst bandına doğru diktik. Arkasından ne var? yedi yüz seksen altı düzeltme majör fibimiz var. Burada bakalım geçen sefer yaptığı gibi bu bölge e, önemli bir yer. E, artık şeyde de vardı, avax'ta da vardı biliyorsunuz buradaki bir takılma olayı. Burayı kırdıktan sonra yeni ne diyelim e, yerlere yelken açacağız. Güzel duruyor, keyifli duruyor.
Hızlıca şöyle X R P'ye geldim. Artı bir e, düşen trend çizgisine yaklaşan bir yapı içerisinde minör bir seviyesinin üstünde, majör üç yüz seksen ikiden zaten destekleri aldık biliyorsunuz. Güzel ilerliyoruz. Bakalım buradan hareketler, kırılım gelecek mi? Kırılım gelirse yukarıya doğru ufaktan da bir formasyonlarımız oluşacak. Zaten e, burada e, sıfır beşin üstündeki hareketler bizi daha da bir yukarı e, geçtiğimiz zirveye doğru yol almamıza sebep olacaktır. avax biraz keyifsiz duruyor. Neden acaba? Ee, burada biliyorsunuz yükselen grafiğimiz yedi yüz seksen altıdan tepki aldık. birin üstüne geçtik. Aynı zamanda düzeltme üç yüz seksen ikiyi kazandık. E, bu durumda hedef burada belli. E, düzeltme sıfır beşte, düşenin sıfır beşi bölgemiz bizim için önemli olan yer. Bu lokasyonu kazanmaya doğru hareket edecektir. Bazen coinler herkesi bırakır, arkadan e, ilerlemeyi veya aradaki farkı kapatmayı severler diyelim. avax'ı da öyle bir kollama yapalım. Çünkü o bizi üzmedi. Ee, B N B göz bebeğimiz. Şimdi nereye geçtik? sıfır üç yüz seksen iki fantastik A T H seviyemizin rakamını geçtik. Benim burada olduğumu hisset diyor bize. Ee, biliyorsunuz majör bir testimizi yaptık. yedi yüz seksen altı yukarıya döndük. Ee, artık bu rakamı konuşacağız. Yeni hedefimiz A T H değil arkadaşlar. A T H rakamlarına takılmayın. A T H e, line'ına takılmayın. A T H'lar e, oldu ve bitti. Adı var. Gerisi yok. Herhangi bir kıymeti yok. A T H yaptım bitti. Burası önemli. Yani neden şimdi burası önemli? E, teneke kafalar, rakamları iyi okuyun. bin yüz kırk üç. Öte yandan bin yüz kırk üç iki fib ve buradaki yüz otuz altımız. Bu lokasyonda takılacağız. Bu fantastik ama hissettiriyor değil mi? Burası fibler, gerçek temas. Bekliyoruz. Sonrasında e, tokat yiyeceğimiz yere kadar yolumuz açık. bir iki yüz doksan iki. Ondan sonrasına bakacağız. Çok güzelsin B N B, devam et dedikten sonra çektim aşağıya doğru. An itibariyle petrol bir ufaktan sıfır on altı artıda normal lokasyonumuzda hareket ediyor. Gümüş nötr bizim haftalık beyazın üstünde. Ee, bakacağız, bakacağız. Dümdük olmaz altın. Dümdük olmaz. O da minörün dört altı yüzüne geldi. Yani burası majör bir altı yüz biliyorsunuz. Burası çok önemli diye söylüyorum ama e, majör bir altı yüz artık. Dümdük olmaz. Bir es ver, bir şey yap. Yeni bir grafik çizelim. Dümdük olmaz böyle. Nereye kadar? Başka söylenecek bir şey yok burada. Yani söylemediğimiz bir şey kalmadı. Hemen şöyle biraz E, Tether dominansımıza bakalım. An itibariyle nötr. Bitcoin'e baktığımızda zaten biliyorsunuz o da nötr. O da nötr. Demek ki altlardan da biraz da ufak bazılarından çıkış var diyebiliriz. Ee, başka buradan söyleyeceğimiz total dört trilyon güzel. Keyif iyiydi. A T H'a doğru giden kapımız açık. Total iki bir on iki altı yüz on sekizi kazandık. yedi yüz seksen altı bölgesine doğru ilerliyoruz. Bu da e, zirvenin kırılımı ile birlikte birçok e, majörlerde güzel hareketler göreceğimizi bizi ortada gösteriyor. Total üçe geldiğimizde altı yüz on sekizi kazandık. yedi yüz seksen altıya doğru tekrardan hareketimiz geliyor. Harika duruyor. Others zaten güzeldi. Birin üzerinde Others daha iyi ilerliyor. E, bakalım haftalık destek direnç sonrası e, Others için çoğu coin'de, belli coin'lerde diyelim veya güzel hareketlerle birlikte takip etmek istiyoruz. Balinalarda bir değişiklik var mı? Biliyorsunuz akşam ona kadar geri çekildi. on bir olmuştuk. Bir değişiklik yok. Ancak burada inanılmaz bir transfer görüyorum. yirmi puanlık kadar. seksenlerdeydik. kırk bin Bitcoin transfer olmuş. Küçük cüzdanlara. kırk bin Bitcoin satış gördük mü? Görmedik. Görmedik. Transfer. Çok büyük bir transfer olmuş. Müthiş. Evet. Hemen hızlıca büyük dünya endekslerimize geçiyorum. Ee, Kore iki yetmiş artıda kapandı. Ee, Japonya yüzde bir artıda kapandı. Şangay hala kapalı. Asya hala kapalı. Çin kapalı. Hang Seng kapalı. Bugün o numaraya düşmeyeceğim. Avrupa endeksleri şimdi açılıyor. Ee, şöyle diğer grafikleri okuyalım. Ondan sonra onlara da bir göz ucuyla bakarız açılışlarımıza. Ee, bugün gelecek verilerle ilgili şöyle bakıyorum. Üç buçuklar boş. Ee, beşten itibaren şöyle bizi ilgilendirecek bir şey göremedim. Gece konuşmalar var. Biliyorsunuz çenesi olan konuşuyor. Hep söylüyorum. Lütfen kulaklarınızı her şeye açmayın. Birazcık kulak tıkamak iyidir. Hükümet kapanacak. Evet, haberim var da tedbirini al. Grafik ne yapıyor? Yukarı gidiyor. Sen de yukarı. Yoluna bak. Ee, Ethereum E T F'ler güzel. iki bin üç yüz yetmiş alım var. Bizi bozmaz. üç günü de yeşil geçirdik. Geçen haftaki satışları şöyle ettik. Bundan sonraki yapıda artık e, hareketlerin güzelliğini takip etmeye çalışırız.
Geldik Ethereum E T F'lere. E, Grayscale alım yapmamış. Fidelity sekiz bin sekiz yüz seksen tane alım yapmış. E, BlackRock şey pardon, BlackRock alım yapmamış. Grayscale eskilerden sekiz yüz altmış sekiz, yenilerden de üç bin dört yüz elli almış. Günü on üç bin iki yüz ile kapatmışız. Yani e, yükseliyor. BlackRock almadı, satmadı. Acaba niye? Hani onların giderken desteğimize ihtiyacı yok. Takılırsa biz alttan destekleriz gibi mi düşündü acaba? Neyse, nasıl düşündüğü önemli değil. Sonuçta fazla bir hareket yaptırmamış. Evet, geldik şöyle hemen açılışlarla birlikte. Avrupa, Hollanda sıfır seksen sekiz artı açtı. Euro bölgesi sıfır seksen altı, Fransa sıfır seksen üç, Almanya sıfır elli yedi, İngiltere sıfır yirmi iki ve canım ülkem çektim şöyle aşağıya. Ee, öbür tarafta gecikmeli geliyor. Nötr açtı arkadaşlar. Grafikler nötr açtı. Evet, herkese güzel bir gün diliyorum. Keyifli bir gün diliyorum. Canlı yayında görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.